Arkadaşlar, e, kombi bakımlarının düzenli yapılmasının sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Düzenli yaptırmazsanız e, fan motorunun kanatları zamanla dışarıdan çekmiş olduğu tozla dolar ve biraz önce dinlemiş olduğunuz ses ve titremeyi fan motoru e, meydana getirir. Bu da verimsiz yanmayı sağlar. E, verimsiz yanma da e, alevin verimsiz olması, kombinin performansının düşmesini sağlar. O yüzden düzenli olarak kombi bakımınızı yaptırmanızı tavsiye ederiz.
Şu an fan motorunu temizledik arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık sekiz senedir e, bakım yapılmayan e, kombinin fan motorundan ses geliyordu. Fan motorunun kanatlarındaki e, toz tabakasını temizledik. Kanatları rahatladı. E, biraz mil kısmına pas sökücü sıktık ve fan motoru rahatladı. İlk e, videonun başlangıcında duymuş olduğunuz sesi e, şu an kesti. E, bakımın önemi arkadaşlar burada kendini gösterdi.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.